Yoruma yorum sevenler, yolunu gözleyenler yaklaşın. Beklediğiniz an geldi. Allah sizi yönetim yapsın demiş. Sevgili Ali, sana iyi bir haberim var. Rabbim dualarını kabul etti. Hatayspor'un hali ortada. Transfer yapmamakta inadınız nedir başkanım? Seviliyorsunuz demiş. Millet pazarda soğan patates alırken zorlanıyor. Biz nasıl transfer yapalım? Bugün bir sağ bek pazarda kaç para haberin var mı senin? Türk'üm diyene demiş. Efsane baba ne mutlu demiş. İnanın bana çocuklar, böyle düet yorum ilk kez görüyorum. Denk mi gelmiş yoksa anlaşıp da mı yazmışlar anlayamadım. Böyle düet yorumları aşağıda siz de deneyin isterseniz. Bakalım en yaratıcı düet yorumunu kim yapacak? Sevgili Akaramet 95. Selamlar and hoşça kal and goodbye. İngiltere'den izliyoruz demiş. Künefenin diyarı Hatay'dan aleyküm selam. Arrivederci ve bon voyage. Çok uzaklardan biri yazmış. Sevgili Alperen Savaş. Video sonunda yok olup yanıma gelmiyorsundur umarım. Gecenin bir anı yanında belirip aklını alayım mı istiyorsun sevgili kral? O akıl okulda sana lazım. Ne mutlu demiş. Daha önce nefis bir düet yapan Aykut abimiz şimdi de single çıkartmış, sevenlerine ve ilgilenenlere duyuru. Komünistler yolları yaptırın demiş. Moskova'dan mı gelmiş bu Şahin Duru? Bana demiyor herhalde. Stalin'e, Troçki'ye falan diyor herhalde. Ayrıca komünistler birbirine yoldaş der. Yolları yaptırın demez. Bir yanlışlık var burada. Başkan han nerede? 600 çeşit say hadi say. Görelim 600 çeşidi. Ah Ahmet, ah İrem. Video çekeceğim derken yaktınız beni. Alacağınız olsun. Arkadaşlar biz Hatay adına 600'ün üzerinde çeşit var demiştik. Meze dememiştik. Bana sözünüz vardı. Nikahımı siz kıyacaktınız. 4 Haziran'da düğünüm var. O gün plan yapmayın. Partileyeceğiz demiş. Söz verdiysem tutarım. Sözüm söz. Ama partileme işi belli olmaz. Ben partimden memnunum. Metaverse, kripto paralar, blockchain gümbür gümbür gelirken Hasan'ın artık daha fazla teknolojik ve ekonomik olarak geri kalmasına müsaade etmememiz lazım. Yasin, ben bu kripto ve metaverse konularından hiçbir şey anlamıyorum. Çince gibi geliyor bana. Sen bir ara gel de anlat şunları. Buna cevap vermeyin demiş. Ortada soru yok ki neye cevap vermeyin güzel. Ne zamandır Hatayspor oyuncuları ile video gelmiyor. Mehdi ile bir crossbar challenge güzel olurdu demiş. Tabii ki Mehdi erken gelince fark ettiniz. Mehdi ovaya inecekti. Ovanın ortasındaki Hatayspor'un stadına indi. Ama o Mehdi beklediğimiz müjdeleri daha bize vermedi. Hatayspor ve oyuncuları ile ilgili video gelecek. Takipte olun lütfen. Başkanım, bir Antekeli Çaksınalı olarak sizden gençlere bir mercimekli aş beklerdik demiş. Valla biraz önce yedim. Çok güzeldi. Soğanı da boldu. Beklerdim ki siz de olun. Birlikte yiyelim. Bir daha zaman inşallah. He minbara. Allah Allah. Mincuva elim Allah. Soklar ne olacak?
Ne demek bu? Google Translate'e yazsanıza şunu. Makarna önemli başkanım. Olmazsa olmazımız. Yüreğinize sağlık başkanım. Gençler sizinle gurur duyuyor. Var ol efsane başkan demiş. Sevgili Kadriye, önemli olmaz olur mu? Makarnanın seçim bile kazandırdığı söyleniyor. Ben yiyenlerin, pardon diyenlerin yalancısıyım. Bunların biri Anya, biri Konya, biri de Kenya demiş. Vallahi tam tadında bırakmışsın sevgili Ümit. Zira bu mevzu Kenya'ya kadar giderdi. Kararında bırakmışsın. Tebrik ederim. Bir yoruma yorumunda sonuna geldik. Yoruma yorumlar daha çabuk gelsin diyorsanız videolarımızın altına yorum bırakmayı unutmayın. Bilin ki her yorum size yoruma yorum olarak geri dönecek. Hadi kalın sağlıcakla. Eyvallah.